Batix yok mu? Kimle kim? Dur bir saniye, kimle kim kapışıyor? Bir de Stubbs. Şovek Stubbs maçı, tamam. Sol taraf hangisi? Ben kim kim olduğunu bilmiyoruz. Ben aklımda Batix almış. Demek Stubbs maçı ama sol taraf kim bilmiyoruz halen. Onun bilgisi alabilirsek iyi olur. İlk baştan sonuna. Bu mücadelesi bir kişi kazandı ama kim kazandı? Sol taraf kim? Sol taraf chatte hala bilgi yok. Hah dur. Paulson oyun. Bakalım kimmiş? Benim. Tamam. Stubbs sol tarafı, Stubbs kazandı ilk mücadeleyi. Şu an Showex'in fazla damage yemeden Boomerang elemesi lazım. Biraz fazla damage yemedi sayılmaz herhalde. Sayılmaz herhalde. Evet, 3-3. Hızlı bir darbeler gördük Jin Kazama'dan. Showex'in canı çok düşük ile. Evet. Stubbs kazanmayı bildi. Yarı canı var Stubbs'un şu an. Birazcık da avantajı var. Jin vs 7. Bu arada son mücadele 8 ve 8 yapabiliriz bu arada. Final maçını. Eddie kazanıyor. 2 vs 2. Canlar birbirine çok yakın. Arkada İsmet'in heykeli vardı. 2 vs 2 şu an kafa kafa mücadele. Eddie vs Heihachi maçı. Yine Stubbs hızlı başladı ama Eddie ile beraber Shovex emek çalmaya çalışıyor şu an. Hızlı yumruklar. Canlar birbirine çok yakın. Ama Heihachi kazanmayı biliyor. Heihachi kazanmayı biliyor ve böylece Showex'in son karakteri Jin Kazama şu an. Son karakter Jin Kazama. Yine Stubbs çok hızlı başladı. Çok hızlı yumruklar. Shovex hiçbir şey engelleyemiyor şu an. Shovex bitti. Shovex Heihachi'ye karşı hiçbir şey yapamadı. Böylece Stubbs 4-2 kazanıyor. Böylece Tekken 3 turnuvasında adını finale yazdırıyor Stubbs. 4-2. Böylece final mücadelesi ben ve Stubbs arasında gerçekleşiyor. Şimdi gel bakayım, bir de adama bak. Adam yine gel bakayım diye çağırıyor. Bir saniye. Kol yine kol ayarlayacağız tabii ki. Bir biraz ses patlayacak, bekleyin. Böyle direkt oluyor mu acaba?
Team Battle Mode. Stubbs. PK alabiliyor musun şu an? Alamıyorsun değil mi? Alamıyor galiba. Dur bir saniye. Şöyle yapalım. Şimdi alabiliyor olman lazım. Abi dur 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 dur, başlatma. Dur. Şimdi final mücadelesini 8 vs 8 yapmak mantıklı olabilir bence. Final maçı sonuçta. Abi ekran bakın söylesenize. 8 vs 8 yapalım o zaman final maçını. 5-8 karakter. Hadi bakalım şimdi. Final maçı için Abi Stubbs'ın Hwoarang'ı kaçıncı sırada oynayacağı çok birazcık onu beklememiz lazım gibi picklerden önce. Birazcık strateji gerekiyor buna da gerçekten. Neyse, Hwoarang'a başlamıyor. Birazcık güçlü pickler. Danjek. Lei. Stratejinin acı bu geç. Hwoarang. Hwoarang'ı çektiyse Nine'yi çektik biz de. 7'si olacak bundan sonra. Evet, pickler hazır. Stubbs kızı çocuk turnuvası. Final karakterleri hazır. Gon geliyor. Final maçında Gon mu? Yok abi, final maçı çöpe atmayalım Gon alıp. Final maçı çöpe atmayalım Gon alıp. Tamam, 87 alacak keşke ya. Evet, Stubbs'ın da final karakteri yapıcıdan öyle bir şey istedi ki 87 koyamıyor muyuz? İlk Shelby oluyor. Final karakteri. İlk maç King vs Anna mücadelesi. Finalde. Bakalım kim kazanıyor ilk maçı. Stubbs hızlı başladı. King çok yavaş kalıyor Anna'ya karşı ya. Ama uçan tekmemiz daha hızlıymış Anna'ya karşı. Çok güzel bir tekme daha. Hareket yapacağız diye. Stubbs tekme deneme abi. Olmaz. İndirdik aşağı. Son bir darbe gelir mi? Son bir darbe geldi. İlk mücadele önde başladık şu an. İlk mücadele önde başladık. King vs Law. Ama dokunamıyoruz Law'a karşı. Şu an güç seviyeli eşit diyebiliriz. İkimiz de karakterimizi kaybettik. Doktor Ben vs Law. Law yine hızlı başladı. Ne? Pek dokunamıyor şu an Law'a karşı.
Hızlı tekmeler. Low'u indirebilir miyiz aşağı? Çok da güzel bir uçan tekme daha geldi. Low şu an vurmaya çalışıyor. Low'u indirmeyi başardık. Nasıl o kadarsa Doktor Bey'den. Counter özelliği var. Doktor birazcık hasar diyor. Law daha çok hasar diyor. Öyle bir özelliği var Law'un. Ay bu doktorun işte. Law'a karşı ne kadar damage verirsek yine bizim için güzel olur. Stubbs hala ısrarla yukarı vurmaya devam ediyor ama doktorun oyunu fıtık olduğunu unuttu şu an Stubbs. Law'a karşı bir şey yapamıyor. Oğlum hassas bir şey yaptım, hareket damage vermedi. Şu an Jin'i de kaybetti. Çok kötü bir şekilde Stubbs. Doktora karşı çalışmıyor belli ki, doktor ilk defa gördüğü için. Yine hızlı başladık doktor olarak. Ah, onu vurabilsem güzel olacaktı vallahi ya. Yine Gunjack'e karşı. Çok hızlı darbeler. Doktorumuz ölmek üzere. Doktor ölmesin. Doktor ölmesin. Yere atıp yukarı. Evet, onu ben de fark ettim. Yani Stubbs ısrarla yukarı vurmaya çalıştı ama yukarıda damage yemiyor abi Stubbs. Yukarı vurmayacaksın. Heihachi vs Gunjack. Dokunamadı Stubbs. Şu an ben iki karakter kaybettim. Stubbs şu an dördüncü karakterini kaybetmiş oldu böylece. Evet, Hwoarang. Bakalım Stubbs'ın Hwoarang'ı birazcık tehlikeliydi. Bakalım Heihachi'ye karşı ne yapacak? Ah. Oğlum adam yana kaymasa diye yapmıştım hareketi ya. Hoca vs öğrenci. Hwoarang'ı bayağı damage verdik en azından. Ölsek bile bence okey yani. İki tur sal da heyecanlı olsun. Ah vallahi abi kendi kazanması lazım. Öyle bir şey yok. Ne Stubbs sonuç karakteri. 2 dakika geçse vs yarısı bitmiş. Evet, Stubbs Eddie de şu an bir şeyler yapması lazım. Öyle bir şey de yapamaz Stubbs. Çünkü onun hakkından çıkar. Evet, Stubbs kazanmayı başardı Eddie ile. O kadar fazla aynı hareket yaptı ki. Paul. Hızlı başladı. Buna 7 tek 3 oynuyor bir de. Ne yapıyorsun birader ha? Ne yapıyorsun? Ha?
Eyvah. Oğlum bunu bloklama... Bunu niye bloklamadık oyun? Evet, bizim son 4 karakterimiz kaldı. Neyse, güldük endik Stubbs'ta ben birazcık da yine maçı ciddiye alalım. O yüzden perfect atıp devam ediyorum şu an. Son iki karakteri Stubbs'ın Heihachi ve Japon kız kaldı sadece. Low'dan hızlı hareketler. Beni turnuvada en çok zorlayan şey Stubbs, ay Stubbs değil, böylece Judas oluyor gerçekten. Judas az kalsın eliyordu beni biliyorsunuz. İlk turda berabere kalmıştık. Yani Judas vs tam bir final VS'imiz aslında. Evet, Stubbs'ın son karakteri kaldı böylece. Ayrıyeten bir de Nina Hwanang ve Eddie'ye karşı da kazanmak zorunda Stubbs. Ama pek bir şey yapamayacak gibi sanki. Haruka. Erken final, cidden erken final gelmiş abi. Ah. Evet, Stubbs low elemeyi başardı. Ama karşısında Nina var şu an. Boyuna defans mı verdi? Birazcık öğrenmemiz gerekiyor tabii. Tabii ki defans var. Bak şu an adam bana vuramıyor bile. Niye vuramıyor bana? Düşündün mü hiç? Blok hangi tuş? Bloğun tuş yok. Bak şu an ellerimi çektim. Hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapmazsanız blok olur otomatikman. Onu öğrenmemiz iyi olabilir gerçekten. Öyle defans mı? Ciddi öyle defans var, evet. Hiçbir tuşa basmazsanız otomatik bloktur. Evet Stubbs. Var mı son demek istediğim bir şey? Oğlum L1 L2 yok lan. L1 L2 basmayacaksınız bile. Sadece kale üçgen var oyunda. Geri yürüme değil mi? Hayır değil. Stubbs, hangi harekette ölmek istersin? Time up'la bitti maç. Evet, böylece Stubbs son karakteri de kaybediyor. Böylece turnuvanın final mücadelesinde. Evet, doktorla kazandım bu arada. Ben doktor öylesine picklemiştim bir de ama Stubbs'ın yani doktorla kaç karakter yenmişim? 1, 2, 2 karakter, 2 karakter yenmişim yani. Bir de Ganjek'in canı yarısını götürdüm. Doktora karşı adam ısrarla tekme atmaya devam etti. Böyle havaya tekme atıyor adam. Oğlum boyun biyon benim. Niye tekme atıyorsun biyon boyundan adama? Stubbs'ın doktora karşı hiç çalışmaması maçı bitirdi gerçekten. Tekken Naruto'nun bakacağız abi. İlk önce Jojo, Naruto'ya falan bakacağız. Sonra Tekken'e döneriz geri.
Bir daha ne zaman turnuva çocukluğum oyunu çok sardı. Tekken 3 olarak mı? Tekken 3 sadece Tekken 3 olarak mı soruyorsun Tekken 3 turnuvasını? Valla net bir şey söyleyemem ama yani Tekken 3'ü arada bir yaparız her zaman. Onu diyebilirim. Hiç dövüş onu bilmiyor. Yani Tekken 3'ü çok kişi bilmiyor, evet. Bilen de zaten Judas vardı, Stubbs vardı. Başka tecrübeli kim vardı? Kaptan birazcık sanırsam oynadı az çok. Kalan kişiler ilk defa Tekken oynadı yani. Öyle. Neyse arkadaşlar, böylece Tekken turnuvamız sonlanmıştır. Sonunda bu turnuvayı başla... Oğlum bu turnuvayı yapmak için bu arada. Bu turnuvayı yapmak için gece 1.30'da başladık. 3.30'da kalktık yani. 2 saat boyunca test deneme sonucunda Tekken 3'ü hallettik. Tekken 3 çünkü bayağı bir zordu teknik olarak. 3 tane kol bağlı şekilde çok şehit verdik aynen o şekilde. Bu arada cidden çok da şehit verdik yani. Deneklerden 2-3 kişi uyudu, saat yetmedi. Uyumak zorunda kaldılar, gittiler. Başka deneklerle devam ettik. Ama başardık sonunda Tekken 3 turnuvasını yapmayı. Hangi mesela? Dark Station normal versiyonu. Network değil. Direkt normal Dark Station'dan. Hatta bak sayayım mı ne yaptım? RetroArch'ı bağladık. RetroArch'tan Remote Play denedik. PPP2 değişmiyordu. İşte Anomaly Grip de denedik. Olmadı. Parsec'ten denedik. Olmadı. Sonra PlayStation 5'te Tekken 5'i için Tekken 3 varmış. Sonra PlayStation 2 emülatöründen Tekken 5 açıp Tekken 3'e girip Remote Play denedik. Olmadı. En son işte şey kaldı. Farklı bir emülatör deneyelim dedik. Farklı bir emülatörden kontrol kısmı farklı olduğu için bağlanan kolları buradan kontrol edebildik ve böylece turnuvayı yapabildik. Bu da son çaremdi bu arada. Bu da olmazsa cidden Tekken 3 yapamayacaktık ama sonunda Allah'tan 2 saatlik şey sonucunda başardık. Ama Tekken 4, Tekken 5'ten öyle sıkıntılar çıkmaz diye tahmin ediyorum. Neyse arkadaşlar. Valla Tekken turnuvası bence eğlenceliydi. Bence okeydi yani. Sanırım katılanların birkaçını yine lag falan olmuş. Tok 1 K'da falan lag olduğu söyledi ama hiçbir zaman o lag'dan kurtulamayacağız belli ki abi. Keşke.